Yaklaşık maliyet dosyasında özel analizli poz nasıl oluşturulur? İlgili işlem için işin analizleri penceresi kullanılır. Yukarıdan yaklaşık maliyet işlemleri düğmesinden işin analizleri penceresine ulaşılabileceği gibi ekranda analizler kısa yolu üzerinden de giriş sağlanabilir. Açılan ekranda artı yeni analiz düğmesine tıklanır. Gelen pencerede pozno, tanım, birim, birim fiyat tarifi gibi içerikler girilerek özel analizli poza ait bilgiler girilir. Pozno ANLZ-001 olsun. Tanımı 2 santim kalınlığında renkli mermer levha ile süpürgelik yapılması olsun. Birimi metrekare. Eğer özel analizinize ait birim fiyat tarifi mevcutsa klavyeden yazabilirsiniz. İleri diyoruz. Ve gelen ekranda yapmak istediğiniz analiz mevcut bir analize benziyor mu diye soruyor. Yani kurumların yayınlamış olduğu analizli pozlardan herhangi biriyle bir benzerlik taşıyor mu şeklinde bir soru yöneltiyor. Hayır diyelim bu örneğimizde ve ileri diyelim. Gelen ekranda pozumuza ait bilgiler mevcut. Adı, tanımı, birimi ve şu anda karsız tutarı ve karlı tutarı 0 lira olarak gözüküyor. Bizler bu pencerede ilgili poza girdiler ekleyerek bir analiz çalışması gerçekleştireceğiz. Ve girmiş olduğumuz girdilerin miktar ve birim fiyatı çarpılarak bir tutar oluşacak ve bu oluşan tutarların toplamı özel analizli pozumuza karsız tutar olarak yansıyacak. İşlemlerimize başlayalım. Girdi ekleme işlemi için Rayiç düğmesini kullanabilirsiniz. Rayiç'e tıklayalım ve bir renkli mermer pozu bulup ekleyelim. İlgili fasikülde arama yerine renkli mermer yazabiliriz.
Şu anda çevre şehirciliğin 10 240 1701 iş kalemi bizim özel analizli pozumuzda kullanabileceğimiz bir girdi. Çift tıklıyoruz ve pencerenin sağ tarafına aktardı sistem. İlgili pencereyi kapattığımızda özel analizli pozumuza girdi olarak yansıdı. Miktarını da ekleyelim. 0,05 diyelim. Eğer özel analizli pozunuza ekleyeceğiniz diğer girdilerin poz numaraları elinizde mevcutsa satır ekle diyerek ilgili satırda girdinin poz numarasını girip Enter'a bastıktan sonra da hızlı bir şekilde ekleme işlemi sağlayabilirsiniz. 1925 10 pozunu ekleyelim. Poz sistem tarafından bulundu ve ilgili pencereye yansıdı. Miktarını yazalım. 0,04 diyelim. Tekrardan satır ekle diyerek bir de derz rayici ekleyelim. 10 322 31 olsun. İlgili girdinin de miktarını girelim. Bir girdi daha ekleyelim. Satır ekle diyoruz. 10 130 99 91'i ekleyelim. Miktarını yazalım. Özel analizinize açıklama eklemek istiyorsanız penceredeki düzen menüsüne tıklayarak açıklama satırı ekle düğmesini kullanabilirsiniz. Açılan ekranda açıklama yazan kısma ilgili içeriği yazabilirsiniz. İşçilik diyelim. Tamam dedikten sonra açıklama satırımız bu şekilde yansıdı. Girdilerimizi eklemeye devam edelim. İlgili satıra gelerek poz numarasını girip Enter yapalım. 10, 100, 1005 girdisini ekleyelim. Miktarını yazalım. Tekrardan satır ekle diyoruz. Bir girdi daha ekleyelim. 10, 100, 1062 girdisini ekleyelim. Miktarını ekleyelim. Ve özel analizli pozumuzu bu şekilde düzenlemiş olduk. Oluşan boş satırları ilgili satırı seçip satır sil diyerek silebilirsiniz. Veya mevcuttaki girdilerin birim fiyatlarını değiştirmek istiyorsanız ilgili birim fiyatı seçip B fiyatı gir düğmesini kullanarak fiyatı değiştirebilirsiniz.
Veya düzen menüsüne gelerek araya satır ekle düğmesini kullanarak aralara satırlar ekleyebilir. Girdi değiştir düğmesi ile ilgili girdiyi değiştirebilir. Sıra no'ları yenile, sıra no'ları düzenle düğmeleri ile girdilerin sıralarını değiştirebilirsiniz. Bölüm işlemleri düğmeleri ile yeni bölümler ekleyip yeni bölümlere başlıklar girebilirsiniz. Veya bölümlerin toplamını program tarafından otomatik olarak hesaplatıp yansıtabilirsiniz. Toplam işlemleri düğmesi ile toplama işlem uygula düğmesini kullanarak toplama işlem uygulayabilirsiniz. Toplam tutara ulaşıp ilgili boş alana değeri girip otomatik olarak bir işlem ekleyebilirsiniz. Çalışmalarımızı tamamladıktan sonra kaydet diyoruz. Uyarıya tamam diyoruz ve bir kere hesapla butonuna tıklıyoruz. Şu anda özel analizimiz girdileriyle birlikte oluşmuş durumda. Karsız fiyatı 139,40 lira. Buna otomatik olarak %25 yüklenici karı eklenip karlı fiyatı 174,25 lira olarak tespit edilmiş durumda. Yeni bir analiz daha oluşturalım. Artı yeni analiz diyoruz. Pozno ANLZ-002 olsun. Tanımı 3 santim kalınlığında renkli mermer levha ile döşeme kaplaması yapılması olsun. Birimi metrekare. Birim fiyat tarifini yine dilerseniz klavyeden ekleyebilirsiniz. İleri diyoruz. Yapmak istediğiniz analiz mevcut bir analize benziyor mu? Bu sefer evet diyelim ve ileri diyelim. Evet dediğimizde sistem bizden hangi kuruma ait analizli pozdan yararlanmak istiyorsak onu seçmemizi istiyor. Biz de burada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 15.410.1114 pozuna erişerek ona ait girdileri şu anki özel analizimize otomatik olarak yansıtalım. Bunun için klavyeden poz numarasını direkt yazabilirsiniz. 15 410 1114 diyelim ve pozu bulduk. Şu anda pozun sağ tarafta girdileri gözüküyor. İlgili pozda çift tıklayıp ileri diyoruz. Özel analizimize 15 410 1114 pozuna ait girdiler yansımış durumda. Burada değişiklikler yapmak istiyorsak ilgili satır seçip satır sil deyip mevcuttaki girdiyi silebiliriz. Veya miktar kısımlarına tıklayarak girdilerin miktarlarını değiştirip özel analizimize uyarlayabiliriz.
Kaydet diyoruz ve tamam dedikten sonra işin analizleri penceresine özel analiz çalışmamız yansımış durumda. Bir de sizlerle programda paçal analiz çalışması nasıl yapılır buna değinelim. Öncelikle paçal analizi nedir? Bir inşaat işinin tamamının yapılabilmesi için gereken aynı anda veya arka arkaya yapılacak her türlü imalatın tek bir analiz çatısı altında toplanarak tek bir birim ve fiyat biçiminde tanımlanmasına paçal analiz deniyor. Uygulama olarak baktığımızda yapım işlerinde, özellikle de yol yapım işlerinde ve altyapı işlerinde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi çalışmamızı gerçekleştirelim. Yine artı yeni analiz düğmesini kullanıyoruz ve gelen ekranda paçal analizimize ait bilgilerimizi giriyoruz. İsmini yazalım. Tanımı direkt klavyeden yazabilirsiniz veya elinizde başka bir ortamda mevcutsa kopyalayıp alabilirsiniz. Birimini girelim metreküp olarak ve ileri diyoruz. Uyarıya hayır diyelim ve ileri diyelim. Yine paçal analizimize ait girdi ekleme penceresine ulaştık. Burada elimizde girdi numaraları mevcutsa ilgili alanı yazıp Enter diyerek hızlı bir şekilde çalışmamızı gerçekleştirebiliriz. Karayolları pozlarından faydalanacağım. Eklemeye başlayalım. Miktarını giriyorum. Satır ekle diyelim ve diğer pozumuzu ekleyelim. Miktarını giriyoruz ve tutarı hesaplandı. Satır ekle diyoruz tekrardan ve aynı işlemlere devam ediyoruz. Girdilerimizi ekledik ve girdilerin tutarlarından gelen toplam ana pozda kârsız tutar kısmına yansıdı. Program tarafından otomatik olarak %25 yüklenici kârı eklenip karlı tutarı tespit edildi. Kaydet diyoruz. Uyarıya tamam diyoruz ve bir kere hesapla düğmesine basıyoruz. Ve ilgili paçal pozumuza ulaşmak için klavyeden ismini yazıyoruz ve pozumuz işin analizleri penceresine bu şekilde yansımış durumda. Bir de sizlerle mevcuttaki bir kurum pozundan yararlanarak yeni bir analiz çalışması nasıl yapılır bunu gösterelim. 15 340 99 51 pozunu kullanacağım. Klavyeden ilgili poz numarasını yazarak erişiyorum. Mevcuttaki pozu seçip düzen menüsünden analizi çoğalt farklı kaydet düğmesine tıklıyorum ve burada pozun adını değiştirmem gerekiyor. Slash A diyebiliriz ve oluştur diyoruz. Tamam dedikten sonra sistem aynı pozu farklı isimle çoğaltmış oldu. Kurum pozunu çoğalttıktan sonra çift tıklayarak girdilerin bulunduğu pencereye ulaşıyoruz. Burada silmek istediğiniz girdi veya eklemek istediğiniz girdiler mevcutsa gerekli değişiklikleri sağlayarak özel analizli poz çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. Mevcuttaki girdiyi kullanmak istemiyorum. Bunun yerine farklı bir girdi eklemek istiyorum diyelim. Bu esnada ilgili satırı seçtikten sonra düzen menüsünden girdi değiştir diyerek burada eklemek istediğim girdi numarasını yazıyorum. 10 330 35 42 diyelim. Girdiyi sistem buldu. Çift tıklıyorum ve pencereyi kapattığımda şu anda mevcuttaki girdiyi eklemek istediğim girdiyle değiştirmiş oldum. Dilerseniz bu noktada miktarını da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde gerekli düzenlemeleri sağladıktan sonra kaydet diyerek mevcuttaki kurum pozundan faydalanıp yeni bir özel analizli poz çalışması gerçekleştirebilirsiniz. Hazırladığınız özel analizleri yaklaşık maliyetinize eklemek istiyorsanız ilgili pencereyi kapatıp YM cetveli penceresine ulaşıp artı poz düğmesine tıklayarak birim fiyat kitapları penceresine ulaşıp işin birim fiyatları fasikülüne tıkladığınızda burada yapmış olduğunuz özel analiz çalışmalarına ulaşabiliyorsunuz. Eklemek istediklerinize çift tıklayarak yaklaşık maliyet cetvelinizi ekleyebilir, ardından miktarlarını girerek yaklaşık maliyetinize dahil edebilirsiniz. Yaklaşık maliyet cetveli penceresinde de ilgili pozu seçerek A düğmesine tıklayıp ulaşılan ekranda analiz çalışmalarınızı düzenleyebilirsiniz ve ardından kaydet diyerek işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz.